Böyle susacak mıyız?
İlla konuşmak mı lazım?
Ne kadar sinirli olduğunu, ne kadar kızgın olduğunu kestiremiyorum. Anlamıyorum yani. Tamam yani şahane bir insan olduğun için düğüne geliyorsun da... Bakmıyorsun bana yani. Eskisi gibi. Ulaşamıyorum Ömer sana. Ya sanki birden bir duvar ördün ve ben onun ardını göremiyorum. Ya bu durum canımı çok yakıyor. Tamam peki sen konuşma. Ben anlatayım. Ya ben o kadar iyi niyetle çıktım ki aslında yola. Ben işin hiç bu raddeye geleceğini tahmin edemedim. Çok üzgünüm. Üzgünüm. Kötüyüm. Yani bu travma meselesi için
Defne sonra dedim. Sonra konuşalım.